İkinci bölüm. Evim, Güzel Evim. İki yıl sonra Empire Bay, sekiz Şubat bin dokuz yüz kırk beş. üç yüz otuz iki nolu trenle Vito evine geliyor. Gerçekten beni çok etkileyen, çok duygulandıran bir sahne burası. Elinde bavulu, asker üniforması, paraşütçü amblemiyle. Gördüğünüz gibi elinde bavulu var. Vito ağır ağır geliyor, biraz da yaralı. Birkaç yıl sonra Naziler tarafından vuruldum. Biraz hastanede yattım ve ardından kısa süreliğine aylık iznimi kullanarak eve döndüm. Joe Barbaro'yu görüyoruz burada. Vito, buradayım. Joe. Hey hey hey, evine hoş geldin dostum. Nereden bildin? Kaynaklarım var. Hadi gel biraz turlayalım. Polisler orada.
Nice car.
Güzel araba. İşin raconu bu.
To get home, but first, let's get
Joe tabii ki işleri düzeltmiş. Kendine biraz toparlamış. Maddi manevi. E, Vito tabii hapiste yattı. Oradan askere gitti. Beş parası durumda. Paraya ihtiyacı var. Evine dönüyor. Askerden evine dönüyor. İşte Empire Bay. Doğrusunu söyle, özledin mi?
Miss it?
Hey, does a bear shit in the woods?
Hey, insan kendi yaşadığı yeri özlemez mi?
I like this place, don't you?
Bu şehir karşıma pek iyi şeyler çıkmadı ama en azından kalacak yerim var.
Anything's better than apartment.
You're saying this is the coldest winter on record?
Evet, gördüğünüz gibi böyle bir manzara karşılıyor bizi.
Keep up like this for weeks. Don't worry, though.
Gördüğünüz gibi savaş uçakları var. Karlı bir hava.
How long's it been since we had a drink together?
E, arabayı kullanırken dikkat etmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi yollar buz tutmuş.
Tony Sicelli's party, right?
Şöyle şehir manzarasıyla bizi karşılıyor Empire Bay.
Come on. The last drink we had together was right after your romance.
Lam, sokak lambalar olsun, işte kar, küreme kamyon olsun.
Right before you shipped out.
İlk başta girişte bize bir uyarıda bulunuyorlar. Gördüğünüz gibi polisler ceza yazıyor.
Father. Change the subject, please.
Dikkat edin diyor polislere.
So tell me, pal, what was it like over there anyway?
Öyle bir uyarıda bulunuyor.
I kept reading the papers to see what was going on.
Akşam vakti ortalık sis duman içerisinde çok güzel bir atmosfer.
And you know how much I hate reading. Yeah.
İlk oynadığımda, oyunu ilk gördüğümde beni etkilemişti gerçekten.
You guys kicked Mussolini's ass, right?
We had a little help from a guy named Don Calò.
Ya Mafia ikiden çok şey bekliyorduk.
No shit. Don Colo.
Yani e, Mafia iki bundan daha daha iyi ol-, olabilirdi.
I heard of him. I know guys like him over here. Wise guys.
Devam edebilirdi.
You work for them, you set. You fuck with them, you
Şimdi ekranın siyah beyaz olmasının sebebi e, Vito tabi savaşta
Nice to see you've been busy.
right?
yara aldığı için
From old man himself.
Whoa, so you're a real war hero, huh?
e, o da ona e, sağlık durumu düşük bir durumda olduğu için siyah beyaz durumda.
Then what? You screwed a couple of Sicilian broads and came home?
Yeah, right.
Evet tabi.
Yeah, the old country. Over here, you can screw anything with a heartbeat.
Gördüğünüz gibi şöyle ön tarafa bakabiliyoruz.
No one gives a shit.
Eski bir araba.
What a country. Here's to the U S of A and to having you back home.
Kamerayla şu üst kaputun üst kısmından bakabiliyoruz. Tam ekran bakabiliyoruz. Sol tekerden bakabiliyoruz. Bir de tam arka kameradan bakabiliyoruz.
How's that little chin doc?
Geliyorlar burada bir viski içiyorlar.
How come you're back? They let you out early for good behavior?
Joe Barbaro
I took a bullet a couple months back, spent some time in the hospital, and now I'm on leave.
Wait, wait, you mean you gotta go back?
askere geri dönecek.
<laughs> What'd you think? The war ain't over yet.
You don't want to go back, do you?
Savaş henüz bitmedi.
Of course not, but what can I do?
One minute. Wait right here.
Vito'nun yüzünü görüyoruz. Evet.
Hey, Giuseppe. It's
Şimdi Vito askerden geldiği için tabii ki şöyle bir içkinin etkisiyle de o ortamı süzüyor şöyle.
Joe. Name is uh, Pete Scaletta. Thanks, Giuseppe. All right, I'll see you later. Okay, listen up. It appears that your injury is much more serious than it first appeared, and the doctors say you can't fight no more.
What? Oh, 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 did you just...
Like I said, I know people. You get all the official paperwork tomorrow. When it comes to the right stamps and signatures, it's just a question of money.
Evet, Joe bizi askere geri göndermeyi, e, göndermemek için elinden geleni yapıyor ve bazı evraklar ayarlıyor.
Whiskey? It's me that could end up in a slam, you know? And how am I gonna pay for it?
Askere tekrardan gitmeyeceğiz.
I got it covered. Think of it as a welcome home present. And don't worry, the documents will be clean.
Belgeler temiz olacak, güven bana.
Trust me.
Well, thanks.
Tabii şimdi Joe'nun maddi durumu biraz daha iyi.
You're welcome.
Viskiyi içtik.
Come on, Frate, you're like a brother to me. Now you can start thinking about what you're gonna do next.
Sure. But first I gotta go home.
All right, you want to ride?
No thanks. I wanna walk around a little, see what's changed since I've been gone.
No problem. Say hello to your sister for me. Come see me tomorrow.
Viskideki o şişesindeki parlaklığı falan çok iyi yapmışlar.
We have a lot to talk about.
Can't believe you just got me out of the service. Thanks again.
No problem.
Sorun değil.
I'll catch up with you tomorrow.
Yarın görüşürüz. Evet. Sorbert otuz sekiz taksi. Evimize geliyoruz.
Here we are. All right, thanks.
İşte geldik.
Keep the change.
Pekala, teşekkürler. Üstü kalsın. iki yirmi beş doları taksiye verdik. Yolu bulmak, yolu bulmak için radarı kullan. Evet, bize bir radar seçeneği belirtmişler. Gördüğünüz gibi kar yağıyor. E, ipucu veriyorlar bize. Şimdi bu sahne beni çok duygulandıran bir sahne. Çünkü şu şekilde gösteriyor nasıl hareket edeceğimizi. Elimizde bir bavul var. Askerden gelmişiz. Askerden geldiğim gün aklıma geldi. Yani gerçekten çok duygulandım. İşte o özgürlüğe kavuştuğunuz an. Neyse arkadaşlar. Yani güzel bir an işte. Askerliğinizin bittiği gün, e, tezkereyi aldığınız zaman, terhis olduğunuz zaman, tamamen görevinizi başarıyla güzel bir şekilde bitirdiğiniz zaman güzel bir gün. Ailenize kavuşacaksınız çünkü özgürlüğünüze kavuşacaksınız. Yeniden doğmuş gibi oluyorsunuz. Yani, e, bu anlattıklarımı sadece askerliği yapanlar anlar. Neyse, şuraya bir gidelim bakalım.
Hey, what's the good word?
Pardon. Şöyle bir geçeyim. Şimdi burada, e, çevreyle etkileşime geçebiliyoruz. Bu da oyunda çok iyi bir şey olmuş.
What?
Yani çevre bomboş değil. Sadece kaplamalardan ibaret değil. Çevrede yaşayan insanlar olduğundan, e, gösteriyor bize.
Şu anda kalp atışımızı duyabiliyorsunuz. Şuradan geçeyim. İçeri bir girelim, bir şeyler yiyelim. Askerler falan var gördüğünüz gibi. İlk önce bir şuradan bir şey yiyeyim de kendimize bir gelelim. Döner diyor. Hadi bir döner alalım. Gördüğünüz gibi döner hemen yedi, yuttu. Bir canımız kendine geldi. Bir daha alalım ondan. Can hemen azalıyor yani gördüğünüz gibi. Bir tane daha yesek gene azalacak. Bu sefer onun üstüne de kahvedeyiz. Kola içelim. Normalde kolay neyse. Şimdi şu hanımefendiyle bir konuşalım.
Hey, Vito, look who's back.
Hey Vito, bakın kim gelmiş.
You're looking pretty good for a guy who's been shot.
Doğrusu yeni vurulan birine göre gayet iyi gözüküyorsun. Hey Lisa, nasıl gidiyor? Sohbet ediyorlar burada. Vito'yu görüyorsunuz.
Francesca said you were coming back. Finally, some good news, eh?
Francesca ona bilgi vermiş.
Yeah, no kidding. Good to be back.
Cidden geri dönmek çok güzel.
Vito, I'm real glad you're all right. Neighborhood just wasn't the same without you.
Evet, geri dönmek çok güzel. İçerideki gördüğünüz gibi bayrak falan var.
Well, everything still looks the same around here. Even you.
Kaplamalar.
So, uh, what are you doing later?
Bakıyorsunuz. Bura bir şey.
Eh, you know, the usual, cooking dinner for Tony and the kids.
Lokanta gibi bir yer.
Oh, you got married? Boy, you didn't waste any time, huh?
Come on, Vito, I'm twenty-one years old here. Of course I'm married with two kids. Yeah, well, it's real good seeing you.
Evet.
Say hello to your mother for me, will you?
Annene benden selam söyle diyor. Aleyküm selam. Anacığımıza selam söylüyor. Evet, buradan ağır ağır evimize doğru gidelim. Şimdi bir buhar var şurada. Gördüğünüz gibi fareleri görüyorsunuz.
Vito!
Kedi kadar, kedi büyüklüğünde fareler var.
Ah, uh, hello, Missus Uh...
Bayan ee, ismini hatırlayamıyor.
It is you. You look so handsome in that uniform.
Evet, e, askeri üniforma tabii ki.
Your mother must be so proud.
Uh...
And what about poor Salvatore Montemaggiore? How's he doing?
Ben artık buradan gideyim.
His poor mother was expecting him home a week ago.
Canımız bayağı bir azalmış durumda.
Yeah, uh, Sal joined the Navy. I'm in the Army. It's different.
Why don't you come inside and have some tea with me, Vito?
Benimle bir çay içmiyorsun Vito.
You could tell me all about it.
Bana her şeyi anlatabilirsin diyor. Bize bir çay ikramında bulunuyor ama teşekkürler.
Thanks, but I, I'm kind of in a hurry. I just got back, and I can't wait to see my mother and Frank.
Fakat benim e, şey biraz acelem var. Daha yeni geldim ve anneme Frankie'yi görmem lazım sanırım.
Such a pretty girl, that Francesca. It's a wonder she's not married yet.
Tamam, ekran tamamen siyah beyaz oldu. Tamam, e, selamlarımı iletirsin Vito.
Well, say hello to your mother for me, Vito.
Aleyküm selam. Sizin de selamınızı iletiriz. Buradan biraz ön, bir an önce gidelim de evimize. Annemizin yanına gidelim. Annemize kavuşalım. Şuradan bir geçeyim bir saniye. Şurada gördüğünüz gibi şey var. E, mafyanın adamları var. İçeride adamı tutmuşlar. Boğazından. Gördüğünüz gibi kasabın boğazını tutmuşlar. Haraç istiyorlar. Burada da işte hiçbir yere gidemez. Şimdi defol diyor. Bunlar aralarında konuşuyorlar. Bayağı bir canım gitti. Yani neredeyse kar küreme araçları var burada.
Şimdi bu adamla bir konuşalım.
You know,
Vito, bu sen misin?
why not? You closing the shop?
Bir saniye, burada bir...
Wow.
Bir an önce gideyim arkadaşlar evime ya. Evim evim güzel evim, öyle değil mi? Herkesin en mutlu olduğu, kendini huzurlu hissettiği, güvende hissettiği, en sevdiği yeri evidir. O yüzden evimize bir an önce gidelim. Şöyle. Evet. Merdivenlerden annenin evine git diyor. Şurada bir kedi var. Ne yapıyor kedi? Bak bak, kediyi yapmışlar. Ama çöp kutusunun üstüne atladı herhalde. Evet, bu sahne beni bu sahne beni çok duygulandırıyor. Askerden gelmiştim. Elimde böyle bir bavul. Kapıyı çaldım. İşte.
Hi, Mama.
Annem böyle kapıyı açtı.
Back.
Vito, Vito, my boy.
Vito oğlum. Oğlum eve dönmüş diyor.
<laughs> My boy is home.
Yani beni çok duygulandıran bir sahne.
I thought I'd never see you again. <laughs>
Ya eve attığınız o adım, o halıya bastınız.
Francesca and me, we wait.
Yani
Hey, sis, what's going on?
And we wait for you.
insan her şeyini özlüyor ya.
Yeah.
Gerçekten.
<laughs> Sit down, sit down.
Ah.
You must be hungry, Vito.
Bu hayatta zaten bir annem var, bir kız kardeşim var, bir de ben vardım.
Francesca made you a special dinner. Zuppa di pollo.
Başka da kimsemiz yok.
Good for you.
Kimsemiz de olmadı zaten. Yani çok duygusal bir an.
Wow, looks good, Frankie.
It's a shame your papa didn't live to see this. He would be so proud, Vito.
Yeah. Sure.
Vito, you know better.
Evet.
Sorry, Mama, sorry.
Affedersin anne.
Benedice Signore,
Bizleri koru Yüce Tanrım ve verdiğin nimetler için sana şükrediyoruz.
provvide nel tuo vicino Signore.
Amin. Çok şükür Allah'ım. Evet, burada konuşuyoruz.
You should get some sleep.
Artık uyu- uyumalısın.
Room is just like you left.
Odan bıraktığın gibi duruyor. Uyumaya git. Biraz burada yiyebileceğimiz bir şey yok sanırım. Bir annemizle bir sohbet edelim. Annenle konuş.
How are you, mio bambino?
Nasılsın? Başına kötü şeyler geçmiş olmalı. Öyle korktum ki her gün senin için dua ettim.
I pray for you every day.
Canım annem benim için de dua etmiş askerdeyken her gün.
I'm okay, Mom.
Ben iyiyim anne. Çoğu zaman jip kullandım.
I drove a jeep most of the time.
Bazen savaşmam gerekiyordu.
Sometimes I...
Evet, Francesca ile bir konuşalım.
<sighs> How you two been?
İkiniz nasıl?
Franny, what you been up
Fanny, neler yaptın?
I still live here with Mama.
Annemle yaşıyorum.
I got a nice office job.
Güzel bir ofiste çalışıyorum. Faturaları ödeyebilirim ve babamdan kalan borçları ödemeye başladım diyor.
It pays the bills, and I started paying off some of Papa's debts. Francesca, we don't want to talk about that now.
Francesca, şu an bunun için uygun bir zaman değil. Annesi çok ince fikirli. Şimdi borçlardan bahsettiği için Francesca, Vito'nun da durumu şu anda askerden gelmiş. Beş parasız. Sıkıntılı bir durumda hem maddi hem manevi psikolojik açıdan. Bir daha konuşalım.
to? So, uh, you got a boyfriend yet?
Peki ya erkek arkadaşın yok mu?
Not yet.
Henüz yok.
What's
Acelesine bu zaman mahalle çocukları hiç iyi değil. Bir gün doğru adam bulacaktır.
Meet the right man one day.
Bu e, Mafia iki benim hayatımı anlatan bir oyun. Hayatımızın her alanına köşe bucak sızan, gerçekleri anlatan bir oyun. Yani bir oyunda e, grafikler bir yana, bütün e, görsel kaliteler bir yana, senaryo benim için çok önemli. Bu oyunda senaryosuyla gerçekten her şeyi başarılıyor, başarıyor. Hayatın gerçeklerini anlatıyor. Çok çok başarılı, çok çok kaliteli bir oyun. Kesinlikle oynamanızı, bitirmenizi tavsiye ederim. Evet, şöyle bir evimizi inceleyelim. Şurası mutfak kısmı. Şurada yemek falan pişiriyor. Dışarıda kar yağıyor gördüğünüz gibi. Şurada kömürler falan var. Şurası da şöyle. Annemiz bu da. Canım anamız. Evet, artık odamıza gitmenin vakti. Kapıyı kapatalım. Şimdi artık uyuma vakti geldi. Benim odam burası da. Gördüğünüz gibi şurada bu uçak var. İşte kitaplar, aydınlatma şeyleri var. Siyah beyaz olmasının sebebi şundan dolayı, e, canımız çok az tabi. Darbe aldığımız için, askerler, Naziler tarafından vurulduğumuz için canımız az. Uyuyalım arkadaşlar.
I see you two in the morning.